Sözde Kur'an tefsir ediyor. Kur'an'ı açıklıyor, Kur'an'ı izah ediyor. Zaten ehli tasavvufu, tarikatları inkar edip bir tarafa attılar. Müçtehitleri bir tarafa attılar. Mezhep imamları, mezhepleri bir tarafa attılar, inkar ettiler. Hadisleri bir kenara attılar, inkar ettiler. Bu zayıftır, bu uydurmadır diye sahih hadisleri dahi uydurma damgasıyla inkar edip işlerine gelen hadisleri aldılar, işlerine gelmeyenleri attılar. Şimdi sıra Kur'an'a geldi. Kur'an'a el atıyorlar. Bu kitap asıl değildir. Bu sadece işaret ediyor. Asıl kitap kainattır. Kainatı oku. Bunu okumaya gerek yok. Bu işaret ediyor. İşte dağlara bakın, yıldızlara bakın, aya bakın, güneşe bakın, kainata bakın. Allah diyor ki biz yere göğe bu kitabı indirdik, onlar kaldıramadılar, yüklenemediler. Demek ki asıl kitap Kur'an'dır. Kur'an sadece aydan, yıldızdan, kainattan, evrenden mi bahsediyor? Kur'an'da nice Allah'ın ahkam ayetleri var. Kur'an'da Allah'ın geçmiş ümmetlerden, geçmiş kavimlerden, tarihten verdiği haberler var. Bunlar nereye gidiyor? Sadece ayı, güneşi, yıldızları, gezegenleri işaret ediyor diye insanoğlu bakın bakın. Allah düşünün diye onları işaret ediyor. Bakın bu dünya binlerce, milyonlarca senedir dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bunun mazotu, benzini nereden geliyor? Bunu ne döndürüyor? Bu neyin üzerinde, hangi milin üzerinde dönüyor? Durmadan, aksamadan sabah oluyor, akşam oluyor, sabah oluyor, akşam. O güneşin yakıtı nereden geliyor? Bu gezegenler, trafik o kadar kanun koyuyor, o kadar nizam koyuyor. Yine kazalar oluyor, yine insanlar birbirine çarpıyor, yine ters yönden giden oluyor. Ama o kadar yıldızlar, trilyonlarca gezegenler birbirine çarpmadan dönüyorlar. Onları döndüren, sapan taşı gibi evirip çeviren kimdir Allah? Düşünün diye bunların misalini, örneğini veriyor Kur'an'da. Kur'an işaret ediyor. Yani sadece Kur'an'ın bu yönüne bakın. Ahkamına bakmayın. Ya daha Kur'an'ın işaret ettiği o şeyler hepsi mahluktur, yaratılmıştır. Sonradan yaratılmıştır. Kur'an ise mahluk değildir. Allah'ın kelamı ezelisidir, kelamı kadimidir. Cenab-ı Allah'ın kelamı yaratılmış olsa, sonradan ortaya çıkmış olsa, o zaman haşa Allah da sonradan çıkmış, yaratılmış olur. Allah nasıl ezeli, kadim ise, evveli yok ise Allah'ın kelamının da öncesi yoktur, kadimdir, ezelidir, öncesi yoktur. Kainat daha sonradan yaratılmış. O ne diyor? Kainat asıldır, Kur'an işarettir. Nasıl ki parmağınızı aya işaret ettiğiniz zaman siz parmağıma mı bakıyorsunuz? Aya bakıyorsunuz. Öyle diyor adam. Kur'an işarettir. Ona bakmayın yani. Kainata bakın, ağaca, taşa, aya, güneşe bakın yeter. Kulluğa, ibadetine göre. Bunu diyen bir ilahiyatçı. Bugün nice gençlerimizin, nice evladımızın, nice insanların peşine takıldığı bir insan. Onun arkasına giden nice profesörler var, ilahiyatçılar var. Kur'an'ı tefsir ediyor bu şekilde.